Önce barınakla ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Şimdi barınakta elli dönüm yer tahsis olarak alınmış ve çeşitli planlamalar çerçevesinde buraya barınak inşa edilmiş. Şimdi biz burayı geliştirmeye başladık. Şimdilik doğal yaşam alanını beşe böldük ki bu sayıyı on beşe kadar çıkaracağız. on beşe kadar çıkardığımızda her bölüm yaklaşık iki yüz elli metrekare civarında olacak ve içinde yirmi yirmi beş adet köpeğimiz olacak. Daha öncesinde biliyorsunuz koğuşlarda gibi oluyordu ve belediyemize ya da belediyeyi de boş verin, insanlığımıza yakışmayacak görüntüler orada maalesef ortaya çıkıyordu. Koğuşlardan bu köpekleri çıkarıp hala hazırda olan, halihazırda olan yaptığımız, tamamladığımız yerlere transfer ettik. Bu boşalan koğuşlara öncelikle yeni gelen köpekleri alacağız ve on beş gün süreyle burada karantina altında tutup hasta olup olmadığını göreceğiz. Hastaysa tedavisini yapacağız. Tedavisini yaptıktan sonra da doğal ortama bırakacağız. Yani patili dostlarımıza ömür boyu hapis hayatı yaşatmayacağız.